Bu alanda Doktor Burhan, Burhan Nalbantoğlu Hastanesi'nin yanındaki ayaklı tedavi merkezinin şu anda elli yataklı bir pandemi kliniğine dönüşme çalışmalarımızı da kendilerine ilettikten sonra önümüzdeki dönemde herhangi bir ihtiyaç durumunda bir yüz odalı pandemi hastanesinin yapılması için tekrar bunu değerlendirdik ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da talimatıyla bunun yapılması için talimatlar verilmiştir. Dolayısıyla benim ziyaretim hem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile Türkiye Cumhuriyeti'nin normal süreçte değerlendirilmesi ama aynı zamanda ekonomik gidişatın, ekonomik olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin özellikle son bu döviz kriziyle ilgili olarak hayat pahalılığının nasıl telafi edileceği, nasıl önlemler alınacağı ve kaynak akışının sürdürülebilmesi için taleplerimizin iletilmesi, aynı zamanda da bu pandemi meselesiyle ilgili bir takım beklentilerimizin yerine getirilmesi için bir görüşme süreci e, izlenmiştir. Dolayısıyla ben e, bir kez daha Türkiye Cumhuriyeti'nin yetkililerine beni davet ettikleri için, bu görüşmelerin gerçekleştiği için ve bugün saat e, öğlen saatlerinde e, bildiğiniz gibi İstanbul'a geçerek e, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la da bir görüşme olmuştur. Bu görüşmede de benzer konular görüşülmüş ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin içinde bulunduğu koşullarda güçlenmesi için nasıl bir süreç gerektiğini Sayın Cumhurbaşkanımızla da enine boyuna tartıştıktan sonra onun da talimatlarıyla az önce size ifade ettiğim şekliyle bir takım e, o, gerçekler ortaya çıkmıştır. Dolayısıyla Sayın e, Recep Tayyip Erdoğan'a, Sayın Cumhurbaşkanımıza ve aynı zamanda yardımcısı Fuat Oktay'a e, bana gösterdikleri ilgi, alaka ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne sürdürecekleri desteklerden dolayı kendilerine yürekten teşekkür etmek istiyorum. Tabii bu arada bir takım e, başka başka gelişmeler olmuş olabilir. Başka parti başkanlarının Ankara'ya daveti olmuş olabilir. Bütün bunlar Türkiye Cumhuriyeti'nin e, her zaman yapabileceği bir takım takdirlerdir, davetlerdir, görüşmelerdir. Bizim her zaman söylediğimiz bir şey vardır. Ben Ulusal Birlik Partisi'nin Genel Başkanı olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki iradenin halkımız tarafından sandıkta gerçekleştireceğidir. Buraya herhangi bir müdahalenin söz konusu olmadığıdır. Dolayısıyla meseleleri saptırmak ve başka yerlere çekmek hiç doğru değildir. Bizim görüşmelerimiz dediğim gibi Türkiye Cumhuriyeti'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile ilişkileri bağlamında bu ilişkilerin geliştirilmesi ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bu süreçte nasıl daha güçlü çıkacağı noktasında e, bana göre gayet güzel görüşmelerdi. Dolayısıyla ben kamuoyuna bunları paylaşırken bir kez daha Türkiye Cumhuriyeti'nin yetkililerine bize gösterdikleri ilgi ve alakadan dolayı ve sürdürecekleri desteklerden dolayı onlara yürekten teşekkür ediyorum.
Sayın Başbakanım, iki parti genel başkanımızın, başkanının bu ziyarete ani iştirakini biz nasıl yorumlayalım?
O tabii ki Türkiye Cumhuriyeti'nin yetkililerin takdiridir. Benim Ankara ziyaretim az önce söylediğim gibi bana gönderdikleri davet üzerine gerçekleştirilmiştir. Benim yardımcımın da bu davete katılması söz konusuydu ama o gelememiştir. O onu bağlar. Ben hem Başbakan hem Ulusal Birlik Partisi'nin Genel Başkanı olarak bu davete katıldım ve az önce size ifade ettiğim gibi çok önemli ve verimli görüşmeler gerçekleştirdim. Dolayısıyla o iki parti başkanının Ankara'da bulunması ve ne tartışıldığı, ne konuşulduğu bana göre normal sürecin bir parçası olarak değerlendirilebilir. Bizim demokrasimize Türkiye Cumhuriyeti'nin müdahale etmesi gibi bir anlayış içerisinde olmadıklarını ben orada zaten gördüm. Önemli olan bizim şu anda hükümet olarak icraatlarımızı sürdürmemiz, halka hizmet, bize beklenenlerin icraata dönüşmesi ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hem ekonomik alanda hem sağlık alanında bizlerden beklenenleri halkımıza sunmaktır. Bizim işimiz budur. İşimizi yapıyoruz. Bir kez daha huzurunuzda kamuoyu önünde Türkiye Cumhuriyeti'ne gösterdikleri ilgi, alaka ve destekten dolayı teşekkür etmek istiyorum.
Sayın Başbakanım, bir de siz e, Ankara'dayken burada çok şey konuşuldu. Efendim sizin e, yeni bir hükümet kurma arayışı içinde olduğunuzu, orada yetkililerle görüştünüz ve bir çatı adayı hakkında e, bir fikir alışverişinde bulunacağını söylendi. Ama gerçi parti başkanları buraya geldikleri dakika kendi adaylarıyla devam edeceklerini söylediler. Siz ne diyeceksiniz efendim?
Ee, Ankara'nın böyle bir konuda müdahale söz konusu değildir. Ankara olayı tabii ki yakından izlemektedir. Netice itibariyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Ankara için, Türkiye için de önemli bir devlet ve buradaki yaşananlar ve gelişmeler onların da normal olarak izledikleri bir süreçtir. Ama bizim son günlerde yeni bir hükümet kurma gibi bir e, düşüncemiz olmamıştır. Bir takım görüşmeler öyle veya böyle olmuş olabilir, siyasetin bu gereğidir. Çünkü bir takım gelişmeler olabilir, olmuştur da. Fakat şu anda öyle bir düşünce içerisinde e, olmadık, olamayız da çünkü netice itibariyle bundan üç beş gün sonra ayın on birinde seçim yasakları gündeme gelecektir. Seçim yasakları içerisinde hükümetin değişmesi gibi bir durum da söz konusu olmayacağına göre seçime iki ay kala böyle bir e, istikrarsızlığın ortaya çıkmasının doğal olmadığı, şu anda mevcut hükümetin devamı ile halkımıza beklenen hizmetlerin verilmesi, çünkü yapacağım işler vardır. Yani az önce de ifade ettiğim hem ekonomik olarak kaynak akışın devamı, iki bin yirmi bir yılı bütçesi itibariyle şu anda Maliye Bakanlığı'nın içinde bulunduğu çalışma koşullarına Ankara'nın ne gibi destek ifade edeceği, bütün bunlar iki bin yirmi bir yılı beklentilerin içerisinde ve önemli gelişmelerdir. Bir de dediğim gibi bu pandemi meselesi şu anda devam ediyor. Ona bağlı olarak Sağlık Bakanlığı'nın çeşitli çalışmaları vardır. Dolayısıyla bunları düşündüğümüzde ve değerlendirdiğimizde şu anda öyle bir hükümet değişikliğine gitme zamanı değildir. Dolayısıyla bunu da buradan halkımızın önüne açıklıkla Değerlendirmemize fayda vardır.
Sayın Başbakanım, son sorum efendim. Herhangi bir anket sunuldu mu size Cumhurbaşkanlığı seçimiyle ilgili? Türkiye'de yapılmış bir anket. Çünkü Kurban Bayramı'nda bir anket yapılmıştı. Yüzde bir gibi bir farkla öndeydiniz ama bir takım çevreler son ankette Sayın Akıncı'nın biraz daha öne geçtiğini söylüyor.
Hayır, bende çeşitli anketler vardır. Ee, başka makamlarında yapılan anketler olabilir ama bizdeki rakamlar ilk önce söylediğiniz gibidir. Ama Ankara'da ben herhangi bir anket tartışması içerisinde olmadım.
Teşekkür ederim.
Sayın Başbakanım, e, davetiniz öncesi e, Fuat Oktay'la mali protokolü e, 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 görüşlerini söylemişti. E, daha, e, daha sonra dün gece e, e, Cumhurbaşkanı Tayyip Bey'le görüşlerini öğrendik. Yani ziyaretiniz sırasında sadece mali protokol mü görüşü yoksa Doğu Akdeniz ve Kıbrıs meselesindeki yeni
Doğu Akdeniz, Maraş, pandemi, ekonomik meseleler dediğim gibi çok verimli görüşmelerimiz olmuştur. Orada devletin üst makamı Recep Tayyip Erdoğan'ın e, gerçekten yakın ilgisini gördük. Bu az önce ifade ettiğimiz bütün bu süreçte orada da değerlendirilmiştir. Ve bir kez daha Türkiye Cumhuriyeti'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne Doğu Akdeniz'deki bu gelişmelere bağlı olarak da ne kadar önem verdiğini orada gerçekten onu gördük. O yakın ilgi ve alakayı ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne her zaman desteklerinin süreceğini, buradaki halkın refahını, buradaki halkın gelecekle ilgili kaygılarını ve daha güvenli bir gelecek için ne yapılması gerektiğini, bütün bunları tartıştık enine boyuna. Zaten her zaman da böyle olmuştur. Ama son zamanlardaki gelişmelere bağlı olarak bu daha da önem arz etmektedir. Dolayısıyla bu duygularla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne döndüm. Bir kez daha kendilerine teşekkür ediyorum. Fazlasıyla e, memnun ayrıldım ve buraya bildiğiniz gibi uçaklarda da bazı sıkıntılar vardı. Bu akşam da önemli bir etkinliğimiz vardı Gazimağusa'da. Kendileri de bize özel uçak tahsis etmişlerdi. Onun için de tabii ki teşekkür ediyorum. Dolayısıyla bu duygularla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne büyük bir mutlulukla geri döndüğümü ve halkımıza da bütün bu duyguları paylaşırken onların da e, samimi duygularını bir kez daha e, halkımıza da paylaşmak istiyorum.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Spesifik olarak Maraş konusunda bir kamuoyuna açıklanacak bir gelişme oldu mu görüşmeleri?
Maraş konusunda gündeme getirdim. Maraş konusunda daha önce de biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız Fuat Oktay ve Mevlüt Çavuşoğlu bu konuda bazı çalışmaların onların tarafından takip edildiğini, bizde de zaten bunu Başbakanlıkta kurduğumuz komitelerde bunu e, İrdelemeye devam ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la da bu konuyu konuştum. O da meseleye sıcak bakıyor. Ama kademeli olarak e, hukuki boyutuyla ve diğer e, uluslararası boyutlarıyla işin nasıl şekillendirileceği şu anda Türkiye tarafından da takip edilmektedir. Bizler de zaten meseleyi e, irdeliyoruz. Dolayısıyla orada da önümüzdeki e, süreçte mutlaka bir açılım olacaktır. Çünkü Maraş'la ilgili daha önce e, söylediğimiz e, gayet açık ve nettir. E, orası kırk beş yıldır bir hayalet şehri olarak duruyor. Bu saatten sonra uluslararası gelişmelere dikkate aldığımızda Taşınmaz Mal Komisyonu marifetiyle orayın açılması ve eski sakinlerine iade edilmesi, iade edildikten sonra av malların, mülklerin, tabii Vakıflar İdaresi'nin de haklarına helal gelmemeksizin oradaki e, iade edilenler ya orayı kendileri geliştirecekler ya e, satacaklar ve e, oradaki malları alanlar geliştirecektir. Ama esas olan tabii ki Maraş'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yönetiminde tekrar iskan açılmasıdır. E, bunlar e, yine bir kez daha netleştirilmiştir Ankara görüşmelerinde. Dolayısıyla bu süreci bu şekilde e, takip edeceğiz.